Sayfaya girdiğimiz zaman şöyle bir görüntü bizi karşılıyor. Sonra buradan Calculator kısmına giriyorum. Üstte görünen height ve weight kısımları şu an için önemsiz çünkü o algoritmaya dahil değil. Buna tıkladığım zaman kullanıcının vücut ölçülerine göre belli bir e, H T M L sayfası ile eşleştirdi. Burada click to see blog kısmına tıklıyorum. Burada blog sayfasına yönlendirmiş oluyor. Blog sayfasında da postları tek tek görüntüleyebiliyoruz. Admin sayfası var burada. Categories kısmına geldiğimizde burada bir kategori ekleyebiliyoruz. Mesela şöyle bir kategori belirledim. Burada gördüğünüz gibi eklendi. Veri tabanında da eklendi. Şimdi onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada eklenmiş durumda. Sildiğim zaman burada da refresh ediyorum. Buradan da silindi. Şimdi e, contact kısmına geldiğimizde burası şu an sadece frontend'den ibaret. Login ve register kısımları var. Login için ben önceden şey yaptığım için, e, kullanıcı oluşturduğum için şu an giriş yapabildi. Login kısmından giriş yaptıktan sonra şurada bir add post diye bir kısım oluşturdu. Çünkü giriş yapmış kullanıcıların post paylaşmasına izin veriliyor. Şöyle bir şey yazayım. Bir fotoğraf ekleyelim. Şu olsun. Burada gördüğünüz gibi postum yayınlandı. Ondan sonra logout kısmı var şurada. Oradan çıkış yapabiliriz. Register kısmında da kullanıcı, bu arada paylaştığım postu da görüntüleyelim. Şu aşağıda görebilirsiniz. Register kısmından da kullanıcı oluşturabiliyoruz bu şekilde. Bu da veri tabanına yine kaydoluyor. Şimdi burada bazı handlebars kısımlarını göstereceğim. Mesela post handlebars kısmı burada görüyorsunuz. Post paylaşıldığı zaman bunu alacak şekilde postun title ve content alacak şekilde burada eklenmiş durumda. Login handlebars da bu şekilde. Session'ı kaydediyor, yani oturum bilgimizi kaydediyor. Calculation handlebars kısmında burada calculation fonksiyonu var. Bunun içerisinde e, vücut şekline göre kullanıcıyı kategorize ediyor ve ona göre bir H T M L sayfasına yönlendiriyor. Blog handlebars kısmı bu şekilde. Burada title content'e göre blogda postlar paylaşılıyor. Add post handlebars'ta da bu e, form action'ın içerisinde post bilgilerini alıyoruz. Burada da kategorilere dair kategorilerin şurada görebiliriz.
Şuradaki kategorileri eklerken bu kategori e, modülünden modelinden alıyor. Burada oluşturduğum bazı veri tabanı için oluşturduğum şemaları gösteriyorum. Burada mesela işte user için e-mail, password gibi bileşenleri alıyor. Burada site nav e, handlebars kısmında örneğin şöyle göstereyim. Mesela şu add post kısmı kullanıcı eğer giriş yapmışsa görünür olması için bu şekilde ayarlandı. İşte register, logout kısımları da aynı şekilde. Diğerleri zaten varsayılan olarak görünüyor.